Evet sayın seyirciler, şu anda video çekiyorum. Şu anda bulutların üstünde Samsun'dan İzmir'e doğru ilerliyoruz.
Değerli misafirlerimiz, Pegasus Kafe servisimize başlıyoruz. Covid-19 tedbirleri kapsamında menülerimiz kaldırılmıştır. Pegasus Kafe menümüze mobil uygulamamız üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Sandviç, tatlı tuzlu atıştırmalık, soğuk sıcak içecek seçeneklerimiz bulunmaktadır. Ürünlerimizin size sağlıklı bir şekilde ulaşması için tüm denetimler eksiksiz olarak yapılmaktadır. Ödemelerinizi sadece kredi kartı, çipli banka kartı veya Mobinetle yapabilirsiniz.
Şu anda sadece bulutlar görünüyor üzerimizde.
Yiyecek içecek tüketimi esnasında maske çıkartılacağından kendi sağlıkları için yan yana oturan misafirlerimizin aynı anda yiyecek içecek tüketmemeleri önemlidir.
Altımızda pardon, altımızda sadece
Maskeler tüm yeme içme süresi boyunca çıkartılmayacak, sadece kısa süreliğine indirilecek ve tekrar takılacaktır.
bulutlar var. Şurada tram kanadını görebilirsiniz. Şu an Pegasus uçak
Dear guests, we will shortly be starting our Pegasus Cafe service. Our printed menus have been removed due to our COVID-19 measures. You can view our Pegasus Cafe menu on our mobile app. We have a choice of sandwiches, sweet and savoury snacks, and hot and cold drinks available.
Bu da ben.
We conduct strict hygiene testing at every stage to ensure the safe and healthy delivery of our food and drink service.
Evet, bu kadar yeter şimdilik. Sonra.